Annemle bu da onun bebek versiyonu oynayalım arkadaşlar. Açabilirsiniz.
<laughs> Merhaba Bora.
Merhaba Bora.
Arkadaşlar diyeceğim.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Biz Boralara geldik.
Evet.
Bora'yla video çekiyoruz. Bora fenomen olmuş. Çok sevindik.
Daha 29 abonem var. Arkadaşlar abone olun.
Olsun, Boram iyidir. Bora güzel çeker. Arkadaşlar Boram'ı izleyin. Sizden bekliyoruz. Abone olun Boram'a. Abone olun, izleyin. Bekliyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şunu öldürdük. Şunu da hop. Gelin baban.
Arkadaşlar, Boram'ı izleyin. Abone olun.
Başka bir şeyler de diyebilirsiniz.
Çok güzel videolar çekiyor.
Başka bir şeyler de diyebilirsiniz.
Evet, biz Kayseri'den geldik Bora için.
Evet.
Boram için. Boram'ı çok özlemiştik.
Gel sen gelmiyor mu? Heh.
Biz Kayseri'den Bora için geldik.
Don't Evet.
Boram'ı çok seviyorum. Ve çok da özlemiştim.
Evet arkadaşlar, şu reklamları. Lan çıksana. Çık çık çık. Oynamayacağım, oynamayacağım. Oynatamazsın beni. Bana ne, bana ne, bana ne.
Ha, reklam mı geliyor oraya?
Evet, reklam bu. Evet arkadaşlar, bunu da kurtardık nihayet.
Hani çektiğin nerede şimdi?
Çekiyorum şu an. Hoppa arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. 50 abone olunca canlı yayın çekeceğim. Hop arkadaşlar, bu daha kolaymış. Özgürlük.
Şimdi Bora'nın odasındayız. Boram'la beraberiz.
Evet.
Bora video çekiyor. Biz de yanındayız.
Evet.
Ona destek.
Bora'ya destek olmak için.
Evet. Ben istedim arkadaşlar.
Evet, Bora'nın arkadaşlar merhabalar.
Gelmelerini.
Merhabalar Bora'nın arkadaşları.
Evet, arkadaş değiliz ama her YouTuber arkadaşlar dediği için ben de arkadaşlar diyorum. Arkadaşlar, ayrıca bir şey diyeceğim. 50 abone olunca canlı yayın çekeceğim. Abone olun. Abone ol. Açıklamaya da yazacağım ha abone ol diye. Şu an çekiyorum. Çektikten sonra yüklüyorum arkadaşlar.
Bugün Kurban Bayramı, kurban keseceğiz.
Evet.
Buralarda kurban keseceğiz. Koç keseceğiz. Yarın da pikniğe gideceğiz.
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 Mangal yakacağız arkadaşlar.
Sonra da denize gidiyoruz.
Evet. Kurban Bayramı'ndan sonra 5 gün daha okul, sonra da artık yaz.
Denize gideceğiz.
O beklediğimiz an. Yıkıldı duygularım.
Dede yıkıldı.
Evet.
Dedenin uykusu gelmiş.
Arkadaşlar, dedem şu an yıkıldı.
Ben de mi çekiyorum burayı?
Yok. Yüzümü göstermiyoruz ki.
Hmm.
Evet öyle.
Dolandırma.
Hop. Dede ne yapıyorsun <laughs> dedi.
Dikkatini dağıtayım dedesi. Oranın.
Arkadaşlar. Ayrıca ben bir tane video gönderdim. Onda şarkı söylüyorum. O videonun şarkısını kullanan adamdır. Kullanmayanlar mı adamdır? Ya. Öf, şey yapamıyorum arkadaşlar ya. Al altınları. Direkt üstüne düştüm arkadaşlar. Kutu kırıldı. Kırı kutu kutu. Kutu kutu pense elmamı yerse.
Arkadaşım bu ara arkasını dönse.
<laughs> Dönmeye çalıştım arkadaşlar. Dönemedim şu an. Köşedeyim çünkü.
Köşede sıkıştırdık Bora'yı. Bora'nın odasında çekiyoruz videoyu.
En akşam burada yat.
Arkadaşlar şu an dedem yatıyor.
Bora'nın yatağında yatıyor arkadaşlar.
Evet.
Ben burada yatayım diye Bora'nın yatağını çok sevdi dedesi.
Arkadaşlar, videoyu abone olmayı unutmayın. Umarım beğenmişsiniz. Aa, patlama.
Hoşça kal, yine görüşürüz çocuklar, arkadaşlar.
Şu an
Çocuklar abone olmayı unutmayınız. Videoyu izleyiniz. Bora'nın videosunu.
Umarım beğenirsiniz.
zaten şu an izliyorlar.
Öyle mi?
Evet.
Hani nereden biliyor?
Yayınlamadık ama izlerler yani. Şu an izliyorlar. Yayınladıktan sonra izleyecekler.
Nasıl yayınlıyorsun şeyi Bora?
Arkadaşlar, onu biliyorum ben. Ne yapıyorsun? Star Maker ne demek ya? Arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Kaç kere dedim bilmiyorum. Canlı yayın çekeceğim bilmiyorum. Kaç kere dedim. Kapat. Elime dostunu görmezsem düşmana dostunu. Hoppa arkadaşlar, birazdan bitireceğim videoyu. Evet,
Daha sonra yine çekeriz.
evet yine çekeriz arkadaşlar. Kısa video. Bu sefer babaannemin de yüzünü gösteririm.
Şimdilik biraz merak edin beni.
Evet. Bu videoyu çektikten sonra, yayınladıktan sonra onu da çekeriz.
Evet.
Eleman dostunu göremezsem, düşmana postunu gösteremezsem, rüzgar güvensem, sen beni göremezsin.
Kalkıyor mu?
<laughs> Yok.
Yok ben Bora'yla buradayım yalnız.
Babaannem kapıyı kapatmaya gitti galiba.
Ha. Biz Bora'yla buradayız. Değil mi oğlum?
Evet, babaannem tuvalete gitti arkadaşlar. Gelecek. Hoppa.
Dedem de uyuyor yanımda.
Dedem uyumuyor. Arkadaşlar sadece dedem uzanıyor. Uyumuyor yani. Uyusa zaten uyandırırım. Dede sen benim yatağımda da uyuyabilirsin bu arada. Çok sevdiysen. Gece ben yerde uyurum. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Gerçekten video için çok uğraşıyorum. Bak 29 aboneyiz. Yeter artık. Bir abone daha. Kaç abone? Bilmiyorum arkadaşlar ya. 31 abone daha arkadaşlar.
Ölümün dostunu göremezsem, düşmanın postunu seremezsem, rüzgarı bir esemezsem, kalbini geri göremezsem, sen beni görmemezsin. Sen beni görmemezsin. Evet arkadaşlar. Niye ona bastım ben? Arkadaşlar babaannem geliyor. İşte geliyor. Özel harekat.
Merhaba arkadaşlar, geldim yine.
Evet.
Boramdan oturdum.
Ah.
Birazdan kalkacağız. Kapatacağız. Merak etmeyin, yine buluşacağız.
Evet. Evet.
Hepinize sevgiler, saygılar.
5 dakika sonra kapatacağız arkadaşlar.
Görüşürüz.
Dedem uyudu arkadaşlar.
Dedem uyudu, horluyor bile oğlum.
Dede.
Kapatabilirsin.
Dede. Dede.
Hı.
Deden uyanmadı.
<laughs> Uyan. <laughs> Video çekiyoruz. Dede videoda uyunur mu ya? Vallahi ben uyusam rezil oluruz.
Hı.
Hoppa hoppa. Turan taktiği. Hop hop hop. Babaanne sen bakabilirsin ha.
Şimdi mi? Birazdan mı?
Oyunuma. Oyunuma.
Tamam.
Gel oyunuma bak. Hop.
Ha, görmüştüm biraz önce.
Hop.
Hı hı.
Arkadaşlar gittik.
Hı hı.
4 dakika sonra kapatacağım arkadaşlar. Sakın siz sakin. Sakin.
Sakın siz ayrılmayın.
Evet.
Boramı izleyin.
Evet.
Tamam mı?
Evet.
Diyorum.
Gidecek mi?
İzin istiyorum sizlerden.
Arkadaşlar. Ya dede uyan ya.
Dedem uyanmaz artık oğlum.
Dede videodayız. Dede.
Tamam uyandım oğlum. Hı.
Kapatayım öyle uyu bari ya.
Tamam hadi oğlum. Bir şey diyorum, izliyorum. Ha babaannen de gelmiş.
Arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Görüşürüz mü? Hepinize görüşürüz dedim. Ne kadar garip bir kelime. Arkadaşlar hepinize bay bay. Abone olmayı
İyi bayramlar. De.
iyi kurban bayramları. Öyle iyi bayramlar. Yani
Bayramı
bay bay. Arkadaşlar.
neşeli ve
Geronimo.